Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve hlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'na ve zidna ilma velhamdülillahi ala kulli hal. İbn-i Mace hadisleri doksan sekizinci ders. Zekat bahsi. Selase, üçüncü bab. Ma uddiye zekatuhu feleyse bikenzin. Hakkı ödenen, yani zekatı verilen mal, ma uddiye eda edilen, zekatuhu zekası eda edilen, verilen mal feleyse bikenzun hazine değildir. Yani üzerinde hesap sorulmayacaktır. Elf subumiye seb'a ve semanun bin yedi yüz seksen yedi. Haddetena Amr bin Sevvadil Mısri haddetena Abdullah ibn Vehb an İbni Lehiyate an Ukayl an İbni Şihab haddetena Halid ibn Esleme Mevla Ömer ibn Hattab kal Haractu ma Abdullah ibn Ömer felahikahu. Abdullah ibn Ömer'le beraber çıktım. Felahikahu a'rabiyun. Bir köylü kendilerine yetişti. Fekale lehu, ona dedi ki kavlullahi, Allahu Teala'nın şu ayeti vellezine, o kimseler ki yeknizune biriktiriyorlar, hazine yapıyorlar. Ezzehebe altınları vel fızzatı gümüşleri. Ve la yunfikuneha ve onu kullanmıyorlar fi sebilillahi Allah yolunda. Kâle lehu İbn Ömer, İbn Ömer ona dedi ki men keneze, kim biriktirir felem yüeddi zekatehu, zekatını vermezse feveylün lehu, ona yazıklar olsun. İnnemâ kâne hâdâ, bu kabule en tunzile zekat. Bu zekat belirlemesi, zekat farziyeti bel inmeden, farziyeti belirlenmeden önce. Zekattan önce Peygamberimiz fitreyi zekat, farz kılmıştı. Zekat farz olunca fitre sünnete düştü. Felemma unzilet, ne zaman ki zekat ayeti indi, cealehallahu, Allah yaptı tuhuren, malları temiz yaptı. Lil emvali, malları, yani zekatını verilen malları tertemiz yaptı. Tümme iltefete, sonra baktı. Fekale ma ubali, ne, ne endişe ediyorsun? Lev kâne li uhudun, hiç kafama takmam. Eğer Uhud kadar zeheben altım, altımım, altınım olsa, a'lemu adedeha, onun miktarını da bilsem, üzekkihi, onun zekatını veririm. Yani o altını yine saklarım. Yani kullanma, kullanmak için. Ve a'melu fihi, ve onu çalıştırırım. Bi taatillahi, Allah rızası için azze ve celle.
Yani bir iyilik yapmak, fabrika yapmak için para biriktirmek bu hazine değildir. İnsanlara iş açmak için para biriktiriyorsun, bu zekat hazine değildir. Elf subumiye semaniye ve semanun bin yedi yüz seksen sekiz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete, haddetena Ahmed ibn Abdülmelik, haddetena Musa ibn A'yene, haddetena Amr ibn el-Harith an Derracin Ebi Semhi an İbni Hüceyrete an Ebi Hureyre enne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kal İdâ eddeyte zekate, hakkını verdiysen, zekatını verdiysen malike malını, fakat kadayte ma aleyke, üzerindeki borcu ödemiş olursun. Elf subumiye tis'a ve semanun bin yedi yüz seksen dokuz. Haddetena Ali ibn Muhammedin, haddetena Yahya ibn Adem an Şerikin an Ebi Hamzete an Şa'biyye an Fatımete binti Kaysin enneha semi'athu, işitti, yani ennebi peygamberden işitti bu annemiz. Yekulu leyse fil mali hakkun, bir malda hiç kimsenin hakkı olamaz. Sive zekatı, sadece zekat. Yani malının zekatını verdiysen kimse senin malın hakkında bir şey konuşmaya hakkı yok. Verirsin verirsin, vermezsen verilmez. Erba'a. Şurada da şunu da belirtelim. Efendimiz zekat vermedi. Ebu Bekir de zekat vermiyordu. Ömer de zekat vermiyordu. Çünkü sadaka zekattan daha fazladır. Zekat vermek üzere isteyenin farziyetidir. Hakkını vereyim geçeyim o kadar. Ama sadaka sınırsızdır. Zekatı kırkta bir verirsin, sadakayı kırkın yarısını verirsin. Onun için Efendimiz de, Ebu Bekir de, Ömer de sınırsız sadaka verdikleri için zekat verecek kadar para biriktiremiyorlardı. Onun için sadakalar zekatlardan daha ileridedir. Zekat farzım, görevimi yapayım, gerisi benim için önemli değil. Allah hesaba çekmesin diyenlerin ölçüsüdür. Allah başka türlü ondan almıyor. Gönülden vermiyor. Sadaka gönülden verilendir. Zekat da gönülden verilirse sadaka sınırsızdır. Onun için sadakalar zekatları geçer. Evet. Zekatül veraki ve zehebi, altın ve gümüşün zekatı. Elf sübumiye tis'un bin yedi yüz doksan. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Bekir an Süfyan an Ebi İshak an el Harithe an, an Ali'in kâle kâle Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inni kad afavtu lekum, ben sizden affediyorum.
Sadakatil hayli, arabalarınızın zekatını vel verrakiki kölelerinizin zekatı. Velakin hatu getirin rubul uşru öşürlerinizden dörtte bir. Min külli erba'ine dirhemen dirhemen. Her kırkta bir. Evet, bu öşür ölçüleri başka. Zekat ölçüleri başka, vergi ölçüleri başkadır. Vergimi veriyorsam zekatımı vermiyorum. Ben bu işlere karışmıyorum. Zaten vergiler almış başını gidiyor. Zekat sıfıra kalmış yani verginin yanında. Rabbim hepimize kolaylık versin. Yalnız zekatta iyi bir hususu dikkat çekmek isterim. Zekatta bize öğretilen ölçü havaici asliye diye insanların anlamadığı bir kelime kullanıyorlar. Havaici asliye. Yani tam Türkçesi asli ihtiyaçlarından sonra zekat vereceksin. Asli ihtiyaçlar nedir? Ev, dükkan, araba, bir de bir yıllık gelirin. Yani evin olacak, dükkanın olacak veyahut da onun yerine işin olacak, araban olacak yani atın olacak ve bir de bir yıllık gelirin olacak. Bundan sonra havaici asliye dedikleri bu. Burayı göstermiyorlar. Bundan sonra doksan gram altının olacak. O altının üzerinden de bir yıl geçecek. Onu kullanmadıysan o doksan gramdan zekat verirsin. Ama bugün doksan gram altın diyorlar. Kendilerinin yazlıkları var, villaları var. Oraların zekatlarını vermezler ama milletin doksan gram altınını böyle böyle bitiriliyor. Rabbim hepimize kolaylık versin. Evet, zekatı havaici asliye dediğimiz bu üç, bu dört şeyden sonra verebilirsiniz. Ondan önce yani benim evim var diye, beş yüz liralık evim var diye bunun her sene zekatını verilmez. Ne olur bir, bir kirasını zekat verirsin biter. Sadaka olarak sayarsın. Ha, ikinci evin varsa onların hesabını sen bilirsin. Yani Peygamberimiz bakın hayl, attı, attan zekat almıyor. Yani o zamanki şartlarda araba. Ve rakiki köle. Köle dediğiniz bugün bir Mercedes fiyatında. Onun da zekatını almıyor Allah. Çünkü evin ihtiyacı. Evinin zaten ihtiyacını almıyor. İş yerinin de zekat, zekatını iş yerinden almıyor. Tabi ihtiyaç yani küçük bir dükkanla fabrika bir değildir. Evet. Elf subumiye vahid ve tisun bin yedi yüz doksan bir. Haddetena Bekr ibn Halef ibn Muhammed ibn Yahya kâle haddetena Ubeydullah ibn Musa enbana İbrahim ibn İsmail an Abdullah ibn Vakidin an İbn Ömer ve Ayşe enne Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâne ye'hudu min kulli işrine dinaran. Her yirmi dinarda E, Ye'hudu min kulli işrine dinaran fesaiden nısfı dinar. Yarım dinar. yirmi dinarda yarım dinar. Ve min erba'ine dinara kırk dinarda bir dinar. Dinaran dinar. Yani kırkta bir. Eğer saf para ise saf paranın kırkta birini zekat alınır. Arazilerde daha düşük. Tarlalarda daha düşük. Malzemenin kıymeti nakdiyet açısından, ehemmiyet açısından ne kadar önemli ise ödemesi o kadar yüksek oluyor. Ehemmiyeti az ise ödemesi de o kadar az oluyor. Yani arsaların da kırkta biri olmaz. Onların daha düşük. Min es, min istifadi men men istifade malen. El subumiye isnen ve seb'un bin yedi yüz doksan iki. Haddetena Nasr ibn Ali el-Cahtamiyyü. Evet. Bilgisayar tutukluk yaptı. Evet. Ee, dirhemen. Haddetena Şüca'u ibnül Velidi. Haddetena Haris ibn Muhammedin. An Amrete an Ayşe'te kalet. Semi'tu Resulullah peygamberden işittim yakulu diyordu. La zekate zekat yoktur fi malin bir malda. Hatta yahulu aleyhil havl üzerinden bir yıl geçecek. Yani evim var. Bundan zekat düşmüyor. İkinci bir evim var. Ondan da zekat düşmüyor. O evin üzerinden bir yıl geçecek. Evet. Sitte. Altıncı bab. Ma tecibu fihi zekatü minel envali. Ma tecibu miktarı. Ez zekatü zekat miyefile. Mallardaki zekat miktarı. Elf subumiye selase ve tisun. bin yedi yüz doksan üç. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybete haddetena Ebu Üsamete haddeteni Velid bin Kethirin an Muhammed ibn Abdurrahman ibn Ebi Sa'sa'te an Yahya ibn Umarete ve Abbad ibn Temim'in an Ebi Sa'id el-Hudri ennehu semi'an Nebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işittim yekulu la sadakate zekat yoktur fî mâ dûnel hamse evâkin. Beş ukiyeden düşük malda zekat yoktur. Minet temri hurmadan. Beş evak tam ölçüsünü bilmiyorum ama Tam ölçüsünü bilmiyorum. Bu evki, ukiye, bunlara bakmak lazım. Fîmâ dûne hamsi evâkin. Beş, beş e, ukiyeden düş, aşağı olursa zekatı ve la fîmâ dûne hamsi minel ibili. Beş deveden, beş deven olacak, beş deveden zekat vermiyorsun. Beş deveden sonra zekat veriyorsun. Fîmâ dûnel hamsi. Beş taneden aşağı deveden minel ibili zekat yoktur. Beş deve bugün yetmiş bin lira olsa doksan bin lira yetmiş bin lira arasında, yani üç yüz elli bin liraya kadar devede, üç yüz elli bin liralık bir devede zekat yoktur. Buyurun. Zaten İslam'ı insanların sevmesinin sebebi insanları sömürmesi, sömürmemesinden dolayıdır. Biz her şeylerini insanların hücum ettik de insanlar bizden, İslam'dan e, bu kadar nefret etti. Evet. Hakikaten zekat bahsi çok şeyler açıyor. Elf subumiye erba ve tisun bin yedi yüz doksan dört. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Bekir an Muhammed ibn Müslim an Amr ibn Dinar an Cabir ibn Abdillah kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse fîmâ dûne hamsi zevdin sadakatü sadakatü. Sadaka, buradaki sadaka kelimeleri zekat. Evet. Leyse olmaz. Fîmâ dûne hamsin beşten aşağı zevdin, zevd deve, sadakatün zekat yoktur. Beş deveden aşağıya zek- zekat yoktur. Beş deveye kadar zekat yok. Beşten yukarı. Ve leyse fîmâ dûne hamsi evâkin beş ukiye gümüşten aşağıya da zekat yoktur. Yani o da üç yüz bin liraya yakın bir gümüş. Sadakatün. Ve leyse fîmâ dûne hamsete evsâkin bu da evsâk da kile galiba dört tona kadar arpa veya buğday. Yani o da böyle üç yüz bin dört yüz bin liraya kadar, yani bir yıllık evin ihtiyacını karşılayacak miktar. Oraya kadar da zekat yoktur. Sadakatün zekat yoktur. Bunları e, Diyanet'te vardır bunların ölçüleri. Yani hepsini çıkartamıyorum. Yani hepsi bugünkü e, Irak'ın ölçüleriyle Medine ölçüleri de değişiyor. Aynı bizim e, şehirdeki satılan arpa kaplarıyla köyde e, satılan arpa kaplarının arasındaki fark olduğu gibi Mekke, Medine, Mısır, Arap alemindeki ölçüler yine değişik. Seba, yedinci bab. Tacilü zekatı kablel mahalliha. Tacilü zekatı, zekatı önceden vermek, kable mahalliha, senesi dolmadan. Yani gelecek senenin zekatını vermek. Elf subumiya hamse ve tisun bin yedi yüz doksan beş. Haddetena Muhammed ibn Yahya, haddetena Said ibn Mansurin, haddetena İsmail ibn Zekeriya an Haccac ibn Dinar anil Hakim an Cuhayyete İbni Abdi Adiyyin an Ali İbni Ebi Talib'in ennel Abbas Abbas se'len Nebi peygambere sordu. Fi ta'cili sadakati, zekatı daha önceden vermeden, zamanı gelmeden. Kable en tahille, zamanı gelmeden. Yani gelecek senenin zekatını bu seneden vermek. Ferakhase lehu zalike fi lehu fi zalike. Peygamber buna ruhsat verdi. Yani bir e, tanıdığın akraban ameliyat olacak. E sen de gelecek sene tahrimen, yani bu sene bir on bin lira zekat verdin. Yani adam ameliyat olacaksa onun ameliyatına ihtiyacı varsa senin zekatını orada kullanabilirsin. Yani gelecek seneye kadar beklemenin şey yok. Semaniye sekizinci bab. Ma yukalu inde ihraci zekatı. Zekat verene ne dua edilir? Ma yukalu ne denir? İnde ihraci zekatı. Zekat verildiği esnada zekat verene nasıl dua edilir? Şükürden bahsettik. Elf subumiye sitte ve tis'un bin yedi yüz doksan altı. Haddetena Ali ibn Muhammedin haddetena Vekûn an Şu'bete an Amr ibn Murrete kâle semi'tu Abdullah ibn Ebi Evfa yekulu kâne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izâ etâhu racülü, birisi ona bir sadakatin zekatını getirdikten sonra sadakati malihi, malının zekatını salli aleyhi, Peygamberimiz zekat getiren kişiye dua ederdi. Feeteyyütuhu bi sadakatin, biz de sadakamızı peygamberimize getirdik. Mali. Fakalet, peygamber dedi ki Allahümme salli ala ali Ebi Evfa. Ebi Evfa'nın ailesine salat eyle, rahmet eyle, bereket eyle. Yani adam sana zekatını getiriyorsa teşekkür edeceksin. Evet. En azından sana güvendiği için. Elf subumiye seba ve tis'un bin yedi yüz doksan yedi. Haddetena Süveyd ibn Sa'id, haddetena Velid ibn Müslim an, an, anil Bahteri ibn Ubeyd an ebihi an Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ a'taytumuz zekate, zekatı verdiğiniz zaman felâ tensev sevâbuhâ, ona dua etmeyi, burada sevap dua etmeyi unutmayın. En tekule, şöyle deyin: Allahümme ic'alha, Allah'ım yap magnemen, bu zekatı veren insanı zengin eyle. Magnemen, ganimet yani. Ve la tec'alha, bu zekatı veren insanı yapma magremen, borçlu yapma. Yani sen zekatı verene böyle dua edersen herkes sana zekatını verir. Tis'a. Dokuzuncu bab. Sadakatül ibili. Develerin sadakası. Oo, bunlar acayip. Elf subumiye semaniye ve tis'un bin yedi yüz doksan sekiz. حدثنا أبو بكر بن أبي خلف حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سليمان بن كثير حدثنا ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله علeyhi ve sellem kal.
Akra'ni bana yazdırdı Salim. Salim yazdırdı. Kitaben bir yazı. Ketebehu Resulullah. Peygamberin kendisine yazdırmış olduğu bir yazıyı bana yazdırdı. Fis sadakati zekat, zekatların ölçülerini. Kablen yeteveffahullah. Peygamber vefat etmeden önce. Fevecettu fihi onda buldum. Şunlar yazılıyordu. Fi hamsin minel ibili şat. Beş deveden sonra beş deven varsa bir koyun zekat veriyorsun. Beş deveye bir koyun. Ve fi işrine şaten. Ve fi aşrin şaten. On deveye iki koyun. Ve fi hamse aşarete on beş deveye selase üç tane koyun. Şia. Ve fi işrine yirmi tane deveye erba'u şiyahin dört koyun. Ve fi hamsin ve işrine yirmi beş deveye binti mehat. Binti mehat dedikleri bir yaşını bitirmiş, iki yaşına girmiş deve. Dişi deve. İlâ hamsin ve selâtîne otuz beşe kadar. Bakın yirmiden direkt otuz beşe atlıyor. otuz beşe kadar binti mehad veriyorsun. Yani bir tane bir yaşındaki bir yaşını bitirmiş deve. Fe inlem tucet binti mehad, eğer binti mehad dişi bir yaşında deve bulamıyorsan fe ibni lebun erkek deve veriyorsun. Zekerun. Fe in zadet ala hamsine elliye kadar, otuz beşten elliye kadar vermiyorsun. ellide ve hamsi, hamsi ve telâtin otuz beşe kadar ve vahidetun otuz beşi bir geçince fefiha, fefiha binti lebun, binti lebun iki yaşını üçe geçmiş dişi deve. İlâ hamsetin ve erbaune kırk beşe kadar. Fe in zadet ala hamsin ve erbaune kırk beşten sonra bir tane fazla olursa kırk altıda kırk altıdan kırk altıya kadar hikka. Hikka veriyorsun. Hikka da beş yaşında dişi deve. İlâ sittine altmışa kadar. Fein zatet ala sittine altmışı bir geçince altmış bir olunca altmışa kadar yine hikka veriyorsun. Yani beş yaşındaki bir deve. altmışı altmış bir olunca fefiha cezaatun. Evet. Ce, cezaatun. Pardon. Hikka üç yaşını bitirmiş üç yaşında deve. Cezaatun e, altmış, e, altmış deveye de bir tane ceza veriyorsun. Ceza da beş yaşında deve. İlâ hamsetin ve seb'ine yetmiş beşe kadar. Fe zadet ala hamsin ve seb'une yetmiş beş taneden fazla olunca fefiha ibneti lebun Cezanın yanında bir tane e, ilatis doksana kadar ibneti lebun ver, veriyorsun. Yani dişi deve veriyorsun. Fe zadet ala tis'ine ve vahidetun doksan bir olunca fefiya hikkatani iki tane üç yaşını bitirmiş dişi deve. İlâ işrine ve miye yüz yirmiye kadar. Sayı arttıkça zekat düşüyor. doksan beşten yüz yirmiye kadar bir deve. Bakın önceden beş devede bir geliyordu. Şimdi on beş devede bir geliyor. Feyda ketüret fefiya hamsi hikkatin beşerine arttıkça hepsini artıyor. Ve fi kulli erba'ine ondan sonra her kırk kırk devede bir, yani yüz yirmiden sonra her kırk devede bir binti lebun iki yaşında dişi deve veriyorsun. Yani yüz yirmiden sonra her kırk arttığını yüz hani yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış. yüz altmış tane olunca bir de deve. iki yüz olunca bir deve daha. Yani e, sayı adedi çoğaldıkça zekat düşüyor. Elf-sumumiyet tisavetisun. Tabi bunlar biz e, ilim olarak bildiriyoruz ama burada bir şey de öğrenmiş oluyoruz. Yani zekat insanların malı var diye zekat alınmıyor. Malı çoğalsın diye alınıyor. Niye? Çok çok malın çok olursa çok az daha zekat veriyorsun. İslam bu. El-Sumumiyet tisavetisun bin yedi yüz doksan dokuz. Haddetena Muhammed ibn Akil ibn Huveylidin Enneysaburi haddetena Hafs ibn Abdillah Sülemiye haddetena İbrahim ibn Tahman an Amr ibn Yahya ibn Umarete an Ebi an Ebi Sa'id el-Hudri kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse fîmâ dûne hamsin minel ibili sadakatun. Leyse olmadı fîmâ du dûne altında hamsin beş devenin altında minel ibili beş devenin altında sadak olmadı. Ve leyse fî erba'i şain ve fil erba'i şain kırk koyuna da zekat yok. kırk bir olursa. Feyda belagat hamsen beş deve olunca fefiha şatun bir tane koyun veriyorsun. Beş deveye bir koyun. İlâ en tebluğu yani üç yüz bin lira param var. Oradan beş yüz lira zekat veriyorsun. En tebluğu tis'an dokuz olursa fîdâ belagat aşeren on tane olursa fefiha şatan iki tane koyun veriyorsun. İlâ en tebluğu erba'a aşarete on dört tane. Fîdâ belagat hamsete aşere on dört taneye kadar hala iki tane koyun verdin. on beş olunca fifiye selase şat üç tane koyun veriyorsun. İlâ en tebluğu tis'an ve tis'ate aşer on dokuza kadar hala üç tane koyun vermiş oluyorsun. Fîdâ belagat işrine yirmi olunca on dokuzdan sonra çoğalmadı deven. Hala vermiyorsun. Hala üç tane veriyorsun. Üç tane koyun veriyorsun. Fefiha eğer yirmi olursa işrine fefiha erba'a şatı yirmi deven olursa Dört tane koyun veriyorsun. İlâ tebluğu erba'a ve işrine, yirmi dört tane deve olunca. yirmi dört tane deve yine iki trilyona yaklaşıyor. Fîdâ belegat hamsen ve işrine, yirmi beş tane olursa fefiha binte mehat, yirmi beş deveye bir tane iki yaşında deve. Allah sana yirmi beş deve verecek. Bir tane iki yaşında deve vereceksin. Havada verirsin yani. Ne kadar malın çoğalırsa Allah o kadar az zekat alıyor. İlâ hamsetin ve selâtin, otuz beşe kadar. Fîdâ lem tekun binti mehat. Eğer elinde dişi yavru deve yoksa fe ibni lebun, erkek dişi iki yaşında, bir yaşını doldurmuş, iki yaşına girmiş erkek dişi verilir. Fîdâ zâdet ba'iren, deve arttıkça fifiya binti lebun, onda iki yaşında dişi deve, deve veriyorsun. İlâ en tebluğ hamsen ve erbaune, kırk beşe kadar. Fîdâ zâdet ba'iren fefiya hikkatun. Eğer kırk beşten sonra, kırk altıdan sonra çıkıyorsa o zaman hikka veriyorsun. Hikkada üç yaşında, üç yaşını bitirmiş, dörde girmiş deve. İlâ en tebluğu sittîne, altmışa kadar. Fîdâ zâdet ba'iren, altmış taneden yukarı altmış iki, altmış üç, altmış bir, altmış iki, altmış üç tane devem varsa fefiya cezaatun. Bir tane beş yaşında deve veriyorsun. İlâ en tebluğu hamse ve sebune, yetmiş beşe kadar. yetmiş beş tane devem var. Bir tane beş yaşında deve vereceksin. Feyza zedet ba'iren, yetmiş beşten sonra çıkarsa bin talebun, bir tane daha dişi deve veriyorsun. İlâ tebluğu tis'ine, doksana kadar. Feyza zadet ba'iren, deve arttıkça fefiha hikketani, doksandan sonra ila en tebluğu, doksandan yüz yirmiye kadar iki tane iki tane dört yaşında dişi deve veriyorsun. yüz yirmi tane devem var, iki tane zekat vereceksin. beş yaş, dört yaşında deve. Sümme fi kulli hamsine, bakın hikkatün. Ondan sonra yüz yirmiden sonra her elli deveye bir tane beş, beş yaşında deve. Ve fi kulli erba'ine, her kırk deveye de, eğer elli deven yoksa kırk deven varsa o zaman iki yaşında bir dişi deve. Yani İslam büyük bir nimettir. İslam'ı kitaplardan okuyun. Yani buna niçin gayret ediyorum? Büyük bir derdim vardı. Yani yaşanan yaşanan dinle, gözüken dinle, kitaplardaki din, önümüzdeki Kur'an ve hadisteki din çok ve farklı.
Onun için bunları paylaşalım istedik. Bunları okuduk elhamdülillah. yirmi yılımız geçti. Rabbim kabul eylesin. Sizlerle de bunu paylaşmak için, Efendimizin sözlerini sizlerle paylaşmak için gayret ediyorum. Başka hiçbir gayretimiz yok. Hiçbir emelimiz de yok. Hiçbir arzumuz da yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerini sizlerle paylaşabilirsem benim için en büyük şeref. Çünkü Efendimiz diyor ki, kim benim sözümü bir başkasına anlatır da o da alan insan da aktaran insandan daha fakih, daha imkanlı olur. O hadisi uygular ve insanlara da yayarsa o insanın, o insan ulaştıran insana Allah dünya ve ahiret bereketlerini nasip eylesin. Biz de sadece bu berekete talibiz. Efendimizin sözlerini paylaşmaya talibiz. Usul, usul konularına girmiyorum. Hadisler, zayıflar, mürseller, maktular. Onlar, onlar biraz hadis usulü okusunlar da. Biraz şöyle bir Kütüb-i Sitte'yi bitirsinler. Ondan sonra hadislerin zayıflığını, mürselliğini, maktuğluğunu buraları ondan sonra konuşalım. Bir kere Kütüb-i Sitte'yi bir okusunlar da ondan sonra yani hesap yapmadan çarpım tabloyu bir e, ezberleyen insan hayatta para kazanamaz. İlk önce hesap yapma. Bakkallar, köy bakkalları çarpım tablosunu bilen üniversitelerden daha, daha çok para kazanıyor. Onun için ilk önce bir Kütüb-i Sitte'yi okuyun. Resulullah'ın sözlerini baştan sona okuyun, ondan sonra paylaşalım. Zayıflar, mürseller, maktular, müderreçler, bu konuları ondan sonra bakalım. Amin. Rabbim kabul eylesin.